Şimdi bu problemin çözümünü simplex yöntemle yapalım. Yani grafikte çözdüğümüzü genelleştirelim ve simplex'te çözümünü gösterelim. Yeni bir teknik bu. Problemi hatırlayalım. Bir amaç fonksiyonumuz vardı. Neydi amaç fonksiyonu? X'in fiyatı ile X'in miktarının çarpımı, Y'nin fiyatıyla Y'nin çarpımı amaç fonksiyonumdu. Kısıtları hatırlatıyorum. Kısıtlar neydi? Ee, emek ve sermaye kısıtları vardı. Özellikle bakın artı altı yazıyorum. iki x artı y. Değil mi? seksen. Şimdi burayı bıraktım. O sekseni sonra yazacağım. Ee, diğeri dört x artı beş y idi. Şimdi arkadaşlar simplex çözümünde bir yöntemimiz, bir şeyimiz var. Yapacağımız hikaye var. Hani isterseniz aynısını yazayım, sonra bunu değiştirelim. yirmi sekiz ve seksen. Tamam. Pozitif işaretini zaten yazmıştık. Onu yazmamıza gerek yok. Şimdi burada simplex yöntemde tablolar yapacağız. Tablolarla çözüm üreteceğiz. Ve şöyle bir yöntemimiz olacak. Başlangıç noktasından, yani hiçbir şey üretmediğimiz yerden başlayıp mümkün olan en hızlı sürede en yüksek üretimi sağlayacağımız noktaya doğru gitmeye çalışacağımız bir algoritma aslında simplex. Ama başlangıçta yapacağımız şey ne? Başlangıçta hiç mal üretmiyoruz üzerinden başlayacağız. Ve bunun için sisteme aylak ya da atıl değişkenler ekleyeceğiz. Ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? Bu da şu. Bakın şu anda hiçbir mantığı olmadığını düşündüğünüz bir mantık düşünün. Bu eşitsizlikleri de eşitlik haline getirecek bir şey olacak bu. İki tane aylak, kaç tane kısıtınız varsa, bakın iki tane kısıtım var benim. Her kısıt için bir tane aylak değişken atayacağız. Buna W diyelim. Şu anda öyle kullanıyorum. W bir, W iki diyelim. W bir sermaye için, W iki de emek için olsun arkadaşlar. Bu şu demek. W bir sermayenin atıl kalan, kullanılmayan kısmı. W iki emeğin atıl kalan kısmı. Bunu sisteme entegre ettiğimde amaç fonksiyonum artık sıfır W bir artı sıfır W iki olacak. Diyebilirsiniz ki hocam ya sıfırlarla çarpımı zaten sıfır. Ama işte matematiksel olarak söylediğim şeyi algoritmaya tanıttığınızda bunlara sıfır demek zorundasınız. Başlangıç değerleri olarak. Yani fark ettiyseniz amaç fonksiyonunda hiçbir değişme yok ama şöyle de düşünebilirsiniz. Atıllığın sıfır olması da bir bağlamda amacı destekleyen bir şey. Gelelim ikinci fonksiyona. iki x artı y, bakın gene altı altı yazıyorum, çarpı bir çarpı W bir artı sıfır çarpı W iki eşittir yirmi sekiz. Bakın fark ettiyseniz W iki. Fark ettiyseniz ikinci kısıt kimindi? Emeğin. Burada yeri yok onun. Fark ettiyseniz sıfır başına koyduğumuzda bunun yeri yok. Şimdi tabloları yaparken o sıfırın anlamı olacak. Sıfırı kullanacağız. Onun için bu önemli. İkinci kısıtı yazıyorum. Sadece bu var. Bakın mesela x'ten ve y'den hiç üretmiyorsam x sıfır y sıfır derseniz W bir kaç çıkar? yirmi sekiz. Yani fark ettiyseniz sermayenin tamamı atıl. Yani x'ten sıfır, y'den sıfır hiç üretmiyorsam o zaman W bir yirmi sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Diğer fonksiyonu da yazalım. Yani emek fonksiyonunu kısıtını da yazalım. beş y artı sıfır W bir, çünkü artık bu sermaye kısıtı değil, emek kısıtını yazıyorum ben. Dolayısıyla bu sıfır. Bununla bir işim yok benim. Artı bir çarpı W iki eşittir seksen. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Hocam niye bu sıfırları yazdık? Ne kadar salakça bir iş yapmayın demeyin. Birazdan tabloda bunun anlamını zaten göreceksiniz. Okey. Şimdi bakın önemli bir şey yaptık. Bu amaç fonksiyonumuzu simplex'e uygun hale getirdik. Bunun adı ne? Atıl, aylak değişkenleri sisteme entegre etmek. Tamam. Bu da şu, kaç kısıtınız varsa bir sıfır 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 bir sıfır sıfır gibi bir birim matris ortaya koyacak aslında. Şimdi bununla bağlantılı olarak bir başlangıç tablosu yapacağım. Başlangıç tablosu demek şu demek arkadaşlar. Hiç mal üretmiyorum. Yani amacımın en uzak olduğu yerdeyim demek. Buradan başlıyorum. Yani orijinden başlıyorum. Orijinden başlayarak yavaş yavaş biraz önce grafikte gösterdiğim hani A, B, C noktaları vardı ya. A'ya, B'ye, C'ye gidip hangisi daha yüksek üretim veriyor onu bulacağım. Amaç burada en hızlı yolu seçmek. Yani atıyorum bu problem şu anda iki mallı falan. Hani tamam kolay. Ama bu mal sayısını yirmi mal olsun. Yani şey düşünün mesela uçak. Yani hava kuvvetlerindesin. İşte atıyorum yüz, yüz tane bombardıman uçağın var. Bunların sekiz ayrı havaalanından kalkması, yakıtı, ikmali, işte bombası, şusu busu. İşte şu kadar bomba yüklersem şu kadar yakıt olur, yakıtı şu kadar artar falan. Bunların hepsini hesaplamak zorundasınız. O hesapladığınız mantık üzerinden de bir optimizasyon kurmanız gerekiyor. Yani en az benzinle, en az yakıtla en yüksek bombalamayı nasıl sağlarım? Böyle bir problemle karşı karşıya olduğunuzda o zaman bunlar önem kazanıyor. Hani elle çözülecek bir sistem mi? Hayır. Genellikle bilgisayarlar kullanılacak bu yöntemlerle. Başlangıç tablosu bizim için kritik.
Hiçbir şey üretmediğim nokta olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Başlangıçta satır sayısı olsun. Yani satırlarımızı, amaç fonksiyonu kaç tane ise onun satırlarını ortaya koyalım. Amacımız, sütun olarak bakın bunları hep yazıyorum. Amacım neyse bunu ortaya koyacağım. Değişkenler, hangi değişkenleri kullanıyorum? Sabitler, bu sabitler benim kısıtlarım. Yani kaç tane satırım var? Mesela bakın doldurmaya başlayayım. Birinci satırım ne? Sermaye. İkinci satırım ne? Emek. Tamam. Değişkenlerim. Üçüncüsü sabitler. Sütun olarak. Daha sonra da bütün değişkenleri sisteme koyuyorum. Ne var? Burada gördüğünüz sırayla X, Y, sıfır, sıfır gibi gördüğünüz şeyler X, Y, W bir ve W iki benim temel tablo. Okey. Tablomu dolduralım. Başlangıç tablosunun iktisadi anlamı nedir? Amacımın en uzağında olduğum, yani sıfır üretim yaptığım yer. Tamam. O zaman amacımın neresindeyim ben? Sıfırındayım. Yani hiç mal üretmiyorum. O zaman buralara sıfır koydum. Hiçbir şey üretmiyorum çünkü. Peki yani mal da üretmediğime göre değişken olarak X ve Y'yi değil W'ları kullanacağım. Yani atıl değişkenleri kullanacağım. Çünkü ben mal üretmiyorum. Eğer mal üretseydim burası X ve Y olabilirdi. Ama şu anda ben W bir, W iki diyorum. Sabitlerim benim kısıtlarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz sermaye kısıtı, seksen emek kısıtı. Fark ettiyseniz satır burada yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Daha sonra gördüğümüz şu birinci satırda X'in önünde ne var? iki. Y'nin önünde ne var? bir. Katsayıları yazıyoruz. bir, sıfır. Burası dört. X'in önündeki katsayı. Yani bir x için dört birim emek gerekiyor. bir y için beş birim emek gerekiyor. Çünkü ikinci satır emek kısıtını gösteriyor bize. sıfır, bir. Şimdi ne üretiyorum abi? Hiçbir şey. Sıfır. O zaman bütün kaynaklarım kaç?
W bir yani sadece atıl kullanıyorum. Ne kadar sermaye atıl kullanıyorum? yirmi sekiz boşta duruyor. Emek aynı şekilde bakın. Hiç üretmiyorum. Sıfır amacım yani hasıla sıfır. Emek tamamen atıl ve seksen tane emek var. Şimdi bunu yaptıktan sonra böyle aşama aşama ne yapmamız gerektiğini söyleyelim arkadaşlar. Sistemde amaç fonksiyonunun katsayılarını amaç satırı olarak sisteme, tabloya entegre ediyoruz. Başlangıç tablosunu ortaya koyabilmek için. Amaç fonksiyonu bu. X'in önüne koydum. beş bölü iki, bir, sıfır ve sıfır. Bu benim amaç satırım. Sistemde ortaya koyduğumuz amaç satırı. Amaç satırı. Bunu her aşamada yapacağız arkadaşlar. Bakın sütunlara dikkat. Satırı gösterdim. Bunu yazmak zorunda değilsin. Ama mesela kırk tane satır varsa kafa karışabilir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yazarsak güzel olur. Neyin ne olduğu karışabilir. Amacım değişkenler sütunum, sabitler sütunum, sonra değişkenlerim. Teker teker hepsini yazıyorum. İkinci yapacağım işlem, sisteme dahil edeceğim ikinci şey indeks satırı arkadaşlar. İndeks satırı da buraya yazacağım. Peki bu nasıl hesaplanıyor? İndeks satır nasıl hesaplanıyor? Başlangıç tablosunda bunu yapmak son derece kolay aslına bakarsanız. X'ten başlıyorum. Tamam. Yani şu anda bununla da yapabilirim ama e, şurada gerek yok. Bu işin sonunda çıkacak bir şey. Şuraya bakın arkadaşlar. Burada yapacağınız şey şu. İndeks satırı hesaplarken bağlı bulunduğunuz, hesaplamak istediğiniz sütunda gördüğünüz satırın hizasındaki amaç satırındaki sayıları çarpıyorsunuz. Yani iki çarpı sıfır, dört çarpı sıfır. X için hesaplıyorum ya. Tamam, buradayım. Hizada olan bu sayıyı amaç sütununda hizasında olan sayıyla çarpıp bunları topluyorsunuz. Yani iki çarpı sıfır artı dört çarpı sıfır. Sonra buradan amaç satırındaki x sütununda olduğum için x'in önündeki katsayıdan çıkartıyorsun. Eksi beş bölü iki.
Şimdi aslında başlangıçtaki iş çok kolay. Çünkü yani aslında uzun gibi gözüken bir işlemdir simplex ama mesela başlangıçta aslında şuraların sıfır olduğunu bildiğiniz için burada gördüğünüz sayıların direkt eksilisini aşağıya yapıştırın geçin. Yani mesela bunun eksi bir çıkacağını ben biliyorum. Niye? Bakın bir çarpı y'nin sütunundayım. bir çarpı sıfır artı beş çarpı sıfır eksi bir ne çıktı? Eksi bir. bir çarpı sıfır artı sıfır çarpı sıfır eksi sıfır, sıfır. sıfır çarpı sıfır artı bir çarpı sıfır art eksi sıfır, sıfır. Şimdi bakın indeks satır bitti. Hesaplama mantığı çok basit. İndeks satırı hesapladığınızda da bulduğunuz şey aslına bakarsanız anahtar sütun. Bir sonraki fasıl. Yani önce başlangıç tablosunu yaptım. Ya da en başından alırsam önce doğrusal programlamayı simplex'e uygun hale getirdim. Yani önce ne yaptım? Atıl değişkenleri sisteme entegre ettim. İkinci etapta ne yaptım? Başlangıç tablosunu yaptım. Başlangıç tablosu ne demek? Hiç mal üretmediğim, hiç kar elde etmediğim soruya bağlı olarak nokta demek. Sonra ne yaptım? Amaç satırını sisteme ekledim. Amaç satırım zaten burada gördüğünüz satır. Amaç satırını, katsayılarını koydum. Sonra indeks satırı hesapladım. İndeks satırını hesaplarken aslında başlangıçta iş çok kolay, değil mi? Yani şurada eğer sıfırlar varsa burada çarpacağınız sayılar da sıfırla çarpılacağı için direkt olarak amaç satırındaki elemana eksilisini koy. Şimdi anahtar sütun ne demek? Anahtar sütun şu demek arkadaşlar. Hangi malı üreterek başlayayım? X'i mi önce üretmeye başlayayım, Y'yi mi? Şimdi amaç optimizasyona doğru gitmek. Yani en yüksek üretimi sağlayan yere gitmek. Burada indeks satırda negatif sayılar içinde mutlak değer olarak en büyük olan sayıyı, onun hizasında olan sayının sütununu anahtar sütun olarak seçiyorsun. İki tane negatif sayı var. Eksi beş bölü iki ve eksi bir. Bunlar sıfır zaten. Negatif sayılar içerisinde seçeceğim. Hangisi mutlak değer olarak daha büyük? Eksi beş bölü iki. Bu benim anahtar sütunum.
Negatif sayı demek kar fırsatı demek arkadaşlar maksimizasyon sorularında. Yani bu şu anlama geliyor. Ben X üretmeyerek beş bölü iki liralık hasılattan vazgeçiyorum. Bu da şu. Y üretmeyerek bir liralık hasılattan vazgeçiyorum. Onun için eksi sayılar varsa indeks satırda optimizasyona henüz ulaşmamışsınızdır. Bir tablo daha yapmanız gerekir. Onun için bizim amacımız indeks satırda negatif sayının olmadığı yere ulaşmak. Kar fırsatı, daha fazla kar fırsatı, daha fazla hasılat fırsatının ortaya çıkmadığı durumu tespit etmek. Tekrar söylüyorum. Negatif sayı demek optimizasyona ulaşmadığınız durum demek. Yola devam etmek zorundasınız. Çok basit, farkındaysanız zaten kabaca da bakarsanız bulursunuz başlangıçta. Abi önce X mi üreteyim, Y mi üreteyim? İndeks satır, şey, anahtar sütun bu. E biri beş bölü iki lira getiriyor, biri bir lira getiriyor. Hangisini üreteceğim? Tabii ki bu. Yani dolayısıyla aslında çıplak gözle ya da kaba iktisadi mantıkla abi hangi malla başlayayım? Anahtar sütun bu demek. Tamam. Hangi malla başlayayım? Hangisi daha çok kar getiriyorsa, hangisi daha çok hasılat getiriyorsa onunla başla. Yani dolayısıyla başlangıçta aslında indeks satırı falan hesaplamana gerek olmayabilir. Çat diye seç hangisi karlıysa. Bir sonraki fasılda bulmamız gereken şey anahtar sütun. Bakın indeks satırı anladınız değil mi? Nasıl yapacağımızı. Buradaki sayıları çarparak buradan çıkartıyoruz ki bunu buluyoruz. Bir sonraki fasılda yapacağımız şey anahtar satır arkadaşlar. Şimdi anahtar satırın mantığı şu. Anahtar sütundaki sayıları gördünüz. Bir de sabitlerde gördüğünüz sayılar var. Sabitlerdeki sayıları anahtar sütundaki sayılara bölüyorsunuz. Yapalım. Ben önce matematiğini anlatıyorum, sonra iktisadını anlatacağım. on dört, seksen bölü dört, kaç? yirmi. Ve burada gördüğünüz sayılardan küçük olanı seçiyorsunuz. Pozitif sayılar içerisinde zaten pozitif çıkar. Küçük olanı seçiyorsunuz. Bu da benim neyim? Anahtar satırım. Şuradan itibaren alıyorum. Niye oradan itibaren aldığımı birazdan göreceksiniz. Bu da benim anahtar satırım. Ve tam ortadaki anahtar satırla anahtar sütunun kesiştiği sayı ise benim pivot sayım ya da anahtar sayım. Ha, şimdi bunun iktisatçısını anlatayım. Hocam hangisi büyüktü, hangisi küçüktü falan filanı unuttunuz diyelim. İktisadı o zaman devreye sokacaksınız. O da şu.
Tamam, ben X üretiyorum abi. Anahtar sütun. Çünkü daha yüksek kar getiriyor. Peki X üretirken hangi üretim faktörü hangi üretim faktörü daha önce tükeniyor? Yani benim X üretimimde emek mi, sermaye mi, darboğaz, bottleneck yaratıyor. Anahtar satır bunu sağlar arkadaşlar. Hangisi? Bu mu? Yani sermaye mi? Bu mu? Benim elimdeki sermaye on dört tane X üretmeye izin veriyor abi. Çünkü elimde kaç tane sermaye var? yirmi sekiz. Peki bir X için kaç tane sermaye gerekiyor? iki. E o zaman ben on dört tane X üretebilirim. Emeğe bak. Elimde seksen tane emek var. Bir tane X için dört birim emek gerekiyor fonksiyonda. E abi ben yirmi tane X üretebiliyorum. Ama ben yirmi tane X üretemem ki. Çünkü sermaye bana on altı tane üretmeme izin veriyor. O zaman darboğaza gidecek olan sermaye. Yani dolayısıyla küçük olanı seçmek demek, üretimi belirleyen, darboğazı belirleyen kısıtı seçmek demek. Anlatabildim mi? Güzel. Yani onun için pozitiflerden küçüğü seçme hikayesi. Ve bu bir sonraki fasılda yeni tabloyu ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Yani yeni tablo bizim için kritik. İsterseniz tam burada bırakalım. Gelecek hafta kaldığımız yerden devam edelim.